Merhabalar değerli izleyiciler. Gerek Libya, gerek Azerbaycan, gerekse de tüm dünyada ne olmuş ne bitmiş hızlıca özetleyelim. Öncelikle Libya'ya gidiyoruz. Birkaç gündür darbeci Hafter tarafının Sirte'ye yaptığı özellikle yirmi beş bin askerlik sevkiyattan bahsediyoruz. Hafter'in Sirte'ye yaptığı askeri sevkiyatlar sonrasında Türkiye destekli Milli Birlik Hükümet tarafından da Sirte kıyısına, cephe hattına askeri birlikler sevk edilmeye başlanmış durumda. Sirte Hafter'in işgalinde bulunuyor. Dolayısıyla Sirte'ye yakın noktalarda resmi ordunun konuşlandığı haberleri servis edilirken bu konuda sadece amatör kamera görüntüleri paylaşılıyor. Sudan'a gidiyoruz. Sudan'da Güney Darfur'da darbe gerçekleştirmeye çalışan Hızlı Destek Kuvvetleri ile Sudan ordusu arasındaki çatışmalar hızlanmış durumda. Özellikle sözde Kuzey Sudan Halk Kurtuluş Hareketi tarafından resmi bir açıklama yapıldı. Hızlı Destek Kuvvetlerine katıldık açıklaması yapılıyor. Bundan sonrasında Kuzey Sudan Halk Kurtuluş Hareketi mensuplarının Sudan ordusuna karşı mücadele edeceği duyurulurken birleşen iki güç sonrasında Sudan'da jeopolitik değişikliklerin olması da bekleniyor.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء.
الآن لنا المعسكرات الولايات دي كلها.
Diğer bir gelişme, İran tatbikatları devam ediyor. Geçen günlerde hareket halinde İran Devrim Muhafızları donanmasından kıyı füze sisteminin fırlatıldığını söylemiştik. An itibariyle mobil konteynerli kamyon fırlatıcısından da çeşitli atışlar gerçekleşiyor. İran bu teknolojiyi bilindiği gibi Kuzey Kore'den kopyalamış durumda. Kuzey Kore'nin yeni ve devasa karadan denize füzesi ise dikkat çekiyor. Pada Suriye altının testi yapıldı. Fırlatılan füzeler Doğu Denizi üzerinde uçuş gerçekleştirirken hedefleri isabetli şekilde vurdu açıklaması yapılıyor. Güney Kore ve Japonya'dan her zaman tabii ki de kınama açıklaması geldiğini söyleyelim. Diğer bir gelişmeye aktaralım. Günün sıcak gelişmesi, Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan basın açıklamasında bulundu. Kendisi Azerbaycan'ın yeni ve büyük bir savaşa hazırlandığını iddia ediyor. Bu konudaki haberleri aktaracağız. Azerbaycan büyük bir savaşa hazırlanıyor açıklamasını yaptı. Tam bu açıklamalar üzerine İran'dan Azerbaycan'a, dolayısıyla Azerbaycan'ı tehdit ettiği için Türkiye'ye yönelik de bir tehdit geldi. İran bilindiği gibi Ermenistan'ı kardeş olarak gören bir ülke, sözde kendi Müslümanım diyor. Bu konuda yeni gelişmeleri aktaralım. Ermenistan medyasında son dakika olarak paylaşılıyor. Dün on beş Şubat'ta on yedi elli sekizde İran kırmızı çizgileri göz önüne alındığında Güney Kafkasya'nın stratejik güvenliğini sağlamaya hazır olduğunu duyurdu. İran Cumhurbaşkanı Reisi, Ermenistan-Azerbaycan arasındaki barış görüşmelerini memnuniyetle karşıladığını, savaşa gerek olmadığını ifade ediyor. İran bu konuda kırmızı çizgileri göz önüne alındığında Kafkasya bölgesinin stratejik güvenliğini sağlamaya hazır açıklaması yapılırken, İran Devlet Medyası İRNA'ya göre Reisi Ermenistan Başbakan Yardımcısı Grigoryan'la görüşme gerçekleştirdi. İbrahim Reisi İran'ın sorunları çözme bahanesiyle yabancıların bölgedeki varlığına karşı olduğunu söylüyor. Kısacası ülkemizin varlığını açıkça isim veremeden İran rahatsızlık duymuş durumda. İran Cumhurbaşkanı Tahran'la Erivan arasındaki ilişkileri tarihi, dostane ve yapıcı olarak değerlendirirken Kafkasya konusuna da değindi. İran'ın bölgedeki güvenliği önemli açıklamasını yapıyor. Bu haber bu şekilde.
Daha sonrasında Ermenistan ve İran arasında ticaret cirosunun üç milyar dolara çıkacağı duyuruldu çünkü çeşitli anlaşmalar imzalandı. Bu anlaşmalar Ermenistan medyasında gündem oluyor. Ermenistan ile İran arasında on dokuz farklı sektörde anlaşmalar imzalanırken bilindiği gibi daha öncesinde İran çeşitli kamikazeleri savunma anlaşması kapsamında Ermenistan'a yollamıştı. Yine Bulgaristan'dan skandal bir açıklama geldi. Bulgaristan bölgede barışın tesis edilmesinde Ermenistan'ı destekleyeceğini duyurdu. Bizzat Bulgaristan Meclis Başkanı Rosen tarafından, Rosen Zhelyazkov tarafından bu açıklama yapıldı. Kendisi Ermeni mevkidaşı Elin Simonyan'la görüşmüştü. Ardından Paşinyan açıklamalarını görmektesiniz. Azerbaycan'ın Ermenistan'a yönelik askeri baskı politikası sürdürdüğü konusunda uyarırken yıkıcı bir politika var, tekrardan büyük bir savaş beklenebilir açıklamasını yapıyor. Bilindiği gibi geçen günlerde Ermenistan saldırmış, daha sonrasında Azerbaycan yanıt olarak Zengezur vilayetinin bir noktasında dört Ermeni askeri öldürmüştü. Dolayısıyla bu gerilim üzerine Paşinyan olayın araştırılacağını ifade ediyor. Bu haber bu şekilde. Ermenistan'dan kurtulup dünyada diğer gelişmelere bakalım. Bilindiği gibi Türkiye ve Yunanistan Almanya liderliğinde füze savunma projesi Europe Sky Shield'a resmi olarak katılacak, fakat buna ilişkin daha sonrasında uzun bir video yaparız. Yine Azerbaycan hususi tayinatlı desteleri, yani muhtemelen özel kuvvet birlikleri Özbekistan'da tatbikat yapıyor. Bu konuda çeşitli görüntüler Azerbaycan Savunma Bakanlığı tarafından paylaşılırken Özbekistan Azerbaycan arasında son dönemde askeri işbirliğini sürekli olarak aktarıyoruz. Diğer bir gelişme, Türkiye ile Pakistan hava hava füzelerine işbirliği yapacağını duyurdu. Pakistan ordusunun resmi hesabında bir haber paylaşılırken bu haberde Türk ve Pakistan Hava Kuvvetleri'nin fayda sağlamak amacıyla hava hava füze teknolojisi değişim programını sürdüreceği de not düşülüyor. Putin son dönemlerde adeta kafayı yemiş durumda. Sürekli olarak en iyi silah bizde, en iyi uçak bizde gibi açıklamalar yapıyordu. Bu sefer Putin Ural Vagon Zavod firmasını ziyaret ediyor. T doksan tanklarının üretildiği fabrikada kendisi şunları söyledi. T doksan Proryvny dünyanın en iyi tankıdır. Hiç abartmadan söylüyorum. Bunu geliştirmemiz lazım. Yeni nesil teknolojileri düşünmemiz lazım açıklamasını yapıyor. Bilindiği gibi aslında yıllar öncesinde Armata tanklarını kullanmaya başlamaları gerekiyordu. Bunu da hatırlatalım. Bu bakımdan Putin'in açıklamaları Rus medyasına gündem olurken Putin savunma sanayisinin geleceğinin beş ve on yıl sonra nasıl olacağı yönünde açıklamalarda da bulunurken kendisi yapılacak çok iş var diyor. Rus askeri sanayi kompleksi önünde sözde özel askeri operasyon, kısacası Ukrayna işgali sırasında kendisi savunma sanayisinin ön plana çıktığını ifade ederken öncelikle günümüzün ihtiyaçlarını karşılamamız, tüm stratejik rezervlerimizi yenilememiz gerekiyor. Bu nedenle savunma alanında fazlasıyla iş var. Tüm firmalarımızda çok sayıda insana ihtiyacımız var açıklamasını yapıyor.
Daha sonrasında Rusya'da Meclis Başkanı Valentina Matvienko konuşuyor. Rusya dünyanın kilit bölgelerine istikrarı temsil ediyor açıklamasını yapıyor. Rusya bilindiği gibi gerek Suriye, gerek Libya, gerekse de Karabağ'da, hatta Sudan dahil olmak üzere Türkiye'nin karşısında yer alıyor. Bunu da hatırlatalım. Yine geçen günlerde haberini servis etmiştik. Rusya ile Ekvador arasında muz sorunu devam ediyor. Ekvador eski Rus sistemlerini Ukrayna'ya yollayacağı için Rusya da Ekvador'dan muz almayı bırakmıştı. Dolayısıyla Ekvador muz tedarik sorunlarıyla ilgili görüşmek için Moskova'ya heyet göndereceğini duyurdu. Moskova'da muz görüşmeleri yapılacak. Ekvador'un muz ihracatının yüzde yirmisi Rusya'ya yapılıyor. Dolayısıyla bu haber bu şekilde servis edilmiş. Hintli yetiştiriciler de Rusya'ya muz ihracatını arttırmaya başlamış durumda. Bu haber de bu şekilde servis edilmiş. Diğer gelişmeleri aktaralım. Haberimiz şu şekilde. İsrail her zaman olduğu gibi Birleşik Arap Emirlikleri ile beraber Muhammed Dahlan'ı başa getirmek istiyor. New York Times gazetesine Muhammed Dahlan röportaj verirken Filistin'de yeni bir liderliğe ihtiyacımız var. Ne Hamas ne de Abbas açıklamasını yapıyor. Rus basının öne çıkan haberlere göre Rus donanmasının Karadeniz Filosu Komutanı Amiral Viktor Nikolaevich kendisi görevden alındı. Viktor Nikolaevich Sokolov'un görevden alındığı haberleri gündem oluyor. Neden bu haberi aktarıyoruz? sekiz yıl önce İstanbul Boğazı'ndan geçerken füze gösteren ve Türkiye'yi tehdit eden Rus gemisinin geçen günlerde batırıldığını, ardından kendisinin eleştirilerin hedefi olduğunu hatırlatalım. Yine Rus Uzay Ajansı'nın Sibirya'daki roket motor fabrikasında patlama olduğu haberi servis ettirirken Rusya uzaydaki uyduları tehdit edebilecek nükleer yetenek geliştirmeye başladığını duyurdu. Suriye'ye gidiyoruz. Türk Silahlı Kuvvetlerimize ait yaklaşık yirmi yedi araçlık konvoy Suriye'nin İdlib kentine sevkiyat yapıyor. Dün Suriye Milli Ordusu'nun P K K'lara yönelik başarılı operasyonunu da aktarmıştık. Financial Times'ta yeni bir haber servis ediliyor. Bu haberi aktaralım. Macaristan, Rusya ve Çin ve diğer ülkelerden gelen onlarca birey ve tüzel kişileri etkileyebilecek yeni on üçüncü Avrupa Birliği yatırım paketini veto etti. Budapeşte tarafından resmi açıklama yapıldı. Budapeşte buna karşı çıkan tek yönetim oldu. Bu haber bu şekilde. Fransa'ya gidiyoruz. Fransa ordusu NATO'nun en büyük ikinci tatbikatı Steadfast Defender yirmi dört kapsamında yeni görüntüleri paylaşıyor. Yapılan açıklama şu şekilde. NATO'nun koruma ve savunma yeteneklerinin güçlendirilmesine katılmaya devam ediyoruz. İttifak denizde birleşiyor açıklaması yapıldı. Mısır Cumhurbaşkanı Abdülfettah Sisi'ye sürekli olarak resmi ziyaretler yapılıyor. Bu sefer Brezilya Devlet Başkanı Lula da Silva kendisi Sisi ile görüşüyor. Gazze şeridinin ateşkesin gerekliliği ve yardım girişi konusunda Brezilya Devlet Başkanı ile Sisi arasında anlaşma imzalandı. Brezilya Devlet Başkanı konuşuyor. İsrail'in Gazze'deki davranışlarının hiçbir açıklaması yok. Zira Hamas'la mücadele bahanesiyle kadınları ve çocukları öldürüyorlar. Yardımların girişine izin vermek için Gazze'de acil ateşkesin sağlanması lazım açıklamasını yaparken Bir diğer gelişmeyi aktaralım. Esad ordusu, sözde Suriye Arap ordusu son aylarda İdlib'de insansız hava araçlarıyla hava saldırılarını arttırmış durumda. H T Ş terör örgütüne karşı bu saldırıların yapıldığı haberleri paylaşılırken bu haberler sosyal medyada da gündem olmuş durumda. Evet değerli izleyiciler, izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.